Sayın takipçilerimiz merhaba, hoş geldiniz. Bir videomuzda daha beraberiz. Nedense bizim Türk halkında herhangi bir özel kişiyle veya devletle, idareyle, idari, askeri veya mülki bir problemi olduğunda hemen mahkemeye gitme gibi bir huyları var. Belki de bu inanç adalet mülkün temelidir kavramından geliyor ve bundan dolayı da herkes adaleti sadece mahkemelerde görüyor. Bundan dolayı da mahkemelere koşuyorlar. Halbuki hukuk sistemimizde ve hukuk tarihinin gelişiminde de mahkemeye gitmeden de sorunumuzu çözmemiz mümkün olabiliyor. Adalet de yerini bulabiliyor. İşte bu videomuzda bu yollardan birini anlatacağım. Belki başka yollarda, başka videolarda anlatırız. Böylece size bir yol göstermek istiyorum. Mahkemeye gitmeden devletle olan problemlerimizi, idareyle olan problemlerimizi çözüm yolunu göstereceğim. Nedir bu? Hiç duydunuz mu ombudsman diye? Avrupa hukukunda çok kullanılmış zamanında. Fakat temeli şanlı Türk tarihimizdeki Osmanlı'ya dayanmaktadır. 18. yüzyılın başlarında İsveç Kralı Demirbaş Şarl olarak tarihte bilinen kral Rusya ile girdiği savaşta yeniliyor ve Osmanlı'ya sığınıyor. Osmanlı'ya sığındığında Edirne'de Demirtaş konağında misafir ediliyor. Uzun bir süre orada kalıyor. Bu kaldığı sırada Osmanlı'daki kadılık sistemini inceliyor. Bunun adaleti sağlaması ve devletle insanlar arasındaki problemi çözüşünü çok beğeniyor ve bunu tekrar ülkesine döndüğünde kendisine Stockholm'de bir tane ombudsman atıyor. Ombudsman İsveç dilinde ombuds aracı demektir. Man da adam, aracı adam anlamına gelen ombudsmanlığı keşfediyor. Bu müesseseyi getirmesine rağmen pek itibar görmüyor birkaç Avrupa ülkesi dışında. 1950'lerden sonra bu yaygın hale geliyor Avrupa'da. Ne yazık ki kendi tarihimizden gelen bir müessese olmasına rağmen biz Türkler Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bunu kullanmıyoruz. Ne zamana kadar? 2012 yılına kadar. Ombudsmanlık müessesesi Türkçe'ye Kamu Denetçiliği Kurumu olarak geçiyor ve bununla ilgili 2012'de bir kanun çıkıyor ve anayasaya giriyor. Dolayısıyla Kamu Denetçiliği Kurumu veya demin söylediğim gibi tanınmış ismiyle Ombudsmanlık Kurumu anayasal bir kurumdur ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bağlıdır. 2013 yılında da bu kanunun yönetmeliği çıkıyor. 2016'da da dostane çözüm diye bir değişiklik yapılıyor Her zaman yaptığımız videolarda örnek vererek izah edeceğim. Siz şimdi SGK'ya yurt dışı borçlanma için başvurdunuz. Borçlanmanız gönderildi size fakat tebliğ edilmediğinden 3 aylık süreyi geçirdiniz ve paranızı yatıramadınız. Bu durumda ne oluyor? SGK ben sana tebliğ ettim, gönderdim ama eline geçmedi. Bana geri geldi, adres doğruydu. 3 ayı geçirdiğin için ben bunu kabul etmiyorum. Artık yeniden başvuru yapacaksın diyor. İşte bu durumda SGK'ya itiraz edip, çünkü bütün itiraz yollarını kullanmamız gerekiyor. İtiraz ettikten sonra ombudsmana yani kamu denetçiliği kurumuna başvurmamız mümkün. Neden diyeceksiniz? Mahkemeye gitmeden bu olay çözülebilir. Ombudsman bu olayı çözebilir. Mahkeme yerine ombudsmana başvurduğumuzda, kamu denetçiliği kurumuna başvurduğumuzda hem masrafımız olmuyor hem de kamu denetçiliği kurumu başvurumuzu, şikayetimizi 6 ay içerisinde neticelendiriyor. Bu bazen uzuyor, bazen daha erken oluyor ama kanunen 6 ay içerisinde karar vermesi gerekiyor. Kamu denetçiliği kurumuna başvurduğunuzda eğer haklıysanız, ki biz birçok karar aldık bununla ilgili, tebligat yapılmadığı halde SGK borçlanmayı iptal etti. 3 ayı geçirdin ödeme süresini diye tahakkuk cetvelini ben gönderdim almadın deyip ombudsman bizim başvurularımızda tavsiye kararı verdi. SGK'ya haksız buldu. İşte bu durumda 30 gün içerisinde SGK'nın bu kararı yerine getirmesi gerekiyor. Getirmeyebiliyor da. Şimdi biraz sonra ona değineceğim. Peki bu kamu denetçiliği kurumu hangi şikayetlere bakar? Normalde idarenin yapmış olduğu bütün işlem ve eylemlere, davranışlara bakabilir. O şikayetleri alır, inceleyebilir. Buna yetkisi var. Sadece Cumhurbaşkanı'nın tek kişi olarak yapabileceği işlemler ile resen imzaladığı karar ve emirler, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkisinde olan kararlar, sadece mahkeme kararı gereken, mutlaka mahkeme kararı gereken şikayetler ve kararlar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sırf askeri nitelikteki faaliyetleri hakkındaki kararlar hakkında incelemesini, şikayet yoluyla incelemesini yapamıyor Kamu Denetçiliği Kurumu. Aynı zamanda eğer o olayla ilgili daha önce dava açılmışsa, mahkemede görülen bir dava varsa tabii ki Kamu Denetçiliği Kurumu bunu inceleyemiyor. Kendisine daha önceden aynı nitelikte, aynı kuruma karşı bir başvuru yapılmışsa bunu da kendisi daha önce karara bağlamışsa aynı şikayete ikinci defa bakmıyor, incelemiyor, bunları reddediyor.
Peki KDK'ya yani Kamu Denetçiliği Kurumu'na başvuru için bir süre var mıdır? Vardır. 6 ay içerisinde başvuru yapılması gerekiyor. İşleminiz reddedildi. Diyelim ki SGK'ya başvurduk, itiraz yollarını bitirdik. O bize en son olarak kesin red kararı verdi. Bu tarihten itibaren 6 ay içerisinde başvurmamız gerekiyor Kamu Denetçiliği Kurumu'na. Peki nasıl başvurabiliriz? Bizzat götürüp başvurabiliriz. Postayla başvurabiliriz. Elektronik postayla, mail yoluyla başvurabiliriz. Veya faksla başvurabiliriz. Başvuru yolları çok çeşitli ama en pratiği e-devlet üzerinden başvuru yapabilirsiniz veya internet üzerinden direkt kendi sayfasından da başvurabilirsiniz. Fakat direkt başvuracaksanız burada mutlaka Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde kullanılan Türk telefon numarası istiyor. Yurt dışı telefonlarını kabul etmiyor. E-Devlet üzerinden başvurularda ise Türk vatandaşlarında problem çıkmıyor. Ancak mavi kartlı insanımızın o sayfayı nedense senkronizasyonu yapılmamış herhalde. Bundan dolayı mavi kartlı insanımız E-Devlet üzerinden başvuru yapamıyor maalesef. İnternet üzerinden de başvuramıyor. Bu başvurularla ilgili başvuru formumuz var, dilekçesi var. Bununla ilgili ombudsman.gov.tr sayfasından bu başvuruları indirebilirsiniz internetten. Bunları doldurup eksiksiz, bütün belgelerle eksiksiz yapmanız gerek başvurunuzu. Çünkü Kamu Denetçiliği Kurumu'nun inceleme, işte efendim demin örnekte verdiğim gibi SGK'ya yazı yazacak, ondan savunma alacak ve sizin eksiklerinizle uğraşmaması için tam başvuru yapmanız gerek, eksiksiz başvuru yapmanız gerek ki 6 ay içerisinde karar verebilsin. Bundan dolayı profesyonel birinden yardım almanızı tavsiye ederim. Peki başvuru sonucunda Kamu Denetçiliği Kurumu hangi kararları verebilir? Birincisi, kendi inceleme alanında değilse incelenemezlik kararı verebilir. Bu bir. İkincisi, red kararı verebilir. Üçüncüsü, olayınız inceleme sırasında çözülürse, yani SGK diyelim ki bizim başvurumuzu kabul etti, tekrar inceledi, hata yaptığını düşündü. Bu durumda dostane çözüm kararı veya kararı verilmesine yer olmadığına diye karar verebilir. Veya hiçbirine uymuyorsa karşı taraf, yani örnekteki SGK, o zaman tavsiye kararı verebilir. Tavsiye kararı bizim lehimize olacaktır, vatandaşın lehine. O zaman SGK'ya sen bu işi kanuna, hukuka aykırı yapıyorsun, bunu düzelt diye tavsiye kararı verir. Bakın dikkat ederseniz karar verir demiyorum, tavsiye kararı. Bunu biraz sonra açacağım size. Peki bu kuruma başvurduğumuzda eğer, tabii ki ben örnek verdim SGK'ya ama diğer bir idari dava söz konusu olabilir. Buraya başvurduğumuzda başvuru süresi diyelim ki 60 gündür İdare mahkemelerine başvuru süreleri veya vergi mahkemelerine 30 gündür. Bu süre geçmiş olur mu? Hayır. Kamu Denetçiliği Kurumu'na başvurduğunuz anda, başvurunuz oraya girdiği andan itibaren bu 60 günlük süre, 30 günlük süre durur. Örneğin 25. günü başvurmuşsanız 25. gün başvurunuz oraya girer ve 25. günde başvuru 60 günlük süre durur. Bittikten sonra, size tebliğ edildikten sonra karar, o zaman geri kalan 35 gün içerisinde eğer red kararı almışsanız veya örnek idare karara uymamışsa diğer 35 gün içerisinde idare mahkemesine yine dava açabilirsiniz. Elbette ki Kamu Denetçiliği Kurumu'na başvurmak çok avantajlı, hem masrafsız hem hızlı hem de olayımızı mahkemeye gitmeden çözmüş olacağız. Bu Kamu Denetçiliği Kurumu, Ombudsman'ın bir avantajı ama dezavantajı da vardır. Nedir bu dezavantaj? Deminden beri söylüyorum, tavsiye kararı verir. Bizim talebimizi kabul etse bile tavsiye kararı maalesef mahkeme kararları gibi icrai, yani zorlayıcı bir karar değildir. Mutlaka idare bunu yerine getirmek zorunda değil. Sadece bir tavsiyedir. Ondan dolayı yaptırım gücü yoktur bu kararların. Siz yine karara uymazsa idare yine mahkemeye gitmek zorunda kalacaksınız. Ancak şöyle bir şey söyleyeyim. Tavsiye kararı alsanız, idare buna uymasa bile açtığınız davada Kamu Denetçiliği Kurumu'nun tavsiye kararı sizin için bir bilirkişi raporu ve büyük bir delil olacaktır. Evet, bir videomuzda size bir kanun yolunu, mahkemeye gitmeden bir kanun yolunu anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur. Başka bir videomuzda da yine mahkemeye gitmeden gayrimenkullerle ilgili bir yolu size anlatmaya çalışacağım. Takip ederseniz faydalı olacağını da düşünüyorum. Bir videomuzda daha beraberdik. Başka videolarımızda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.